Evet, bir sürekli custom şeylerle zorluyorlar vesaire.
Dünyada bir
Yani oraya yaptığı her şey globalde rekabet yapmanı zorlaştırabiliyor.
Oo, tabii.
Çünkü dediğim gibi yani daraltıp kategori lideri olmanız lazım. Yani top olmanız lazım en azından yani ilk şeylerde birkaç. Burada sürekli genişliyor. Onu da şöyle yaparsan bunu da vesaire falan. Daha sığ ve yatay gitmeye zorluyor.
Outsourcing engineering şeyine zorluyor. 10 tane mühendisin olsun.
Evet.
Benim her işimi yap. Bir de 1 milyon değil, ben sana 100 bin dolar vereyim. Ve ne yazık ki Türkiye'de bir sürü başarılı girişimci aslında bu senin iFountain zamanındaki halinin yaptığı şey.
Evet. İşte evet, evet, aynen öyle.
Oradan senin iFountain'dan kırıp product'a geçme cesareti ve onun üzerine de ya arkadaşım ben bunu yapamazsam da denemiş olurum cesareti bence çok kritik. Yapabileceğine de inanmamasını seviyor. Ya ben bunu kendi kendime yapamam çünkü param yok. Kimseden de 150 bin dolar alamam bunu bu product level'a getirene kadar 100 bin dolar alamam. Ben gideyim bari işte ne yapalım, işte 3 kişi var, 5 kişi var. 24 saat çalışıyoruz. Senede 1 milyon dolar ciro yapıyoruz. Allah'a bin şükür diyor yani. Hani problem o.
Okay, yani o da hani şey değil, o kötü bir şey değil de eğer tatmin oluyorsanız okay, yani o bir seçim meselesi.
Kötü değil, kötü değil. Tabii ki. Elbette. Tabii, tabii, tabii.
Bizim ekipte biz konuştuğumuzda biz yani hani benim söylediğim şey yani bu ekibe bu olmaz.
Bundan mutlu olmak
Yani bu ekibe bakınca benim en çok yapabileceğim senede 1 milyon dolar geliri olan firma yaratmaksa yazıklar olsun yani bana.
yapabilecek çok şey
Yani ben onu öyle gördüm yani çünkü şeyi görüyorsun çok bir de hani bunu yavan söz olarak söylemek başka. İşte ben o zaman Belçika'da, İsviçre'de, Amerika'da yaşamıştım. Yani dünyanın işte batı tarafındaki her tür development ekibiyle vesaire neredeyse ilişki olduktan sonra karşılaştırıp yani bizim ekip oraya göre çok daha iyiydi.
var.
Yani olarak her şeyi yapabilecek. O daha iyi bir şey olması lazım. Yani ürüne çıkartıp dünyada yani herkesin bildiği bizim alanda bir şey yapabilmemiz lazım şeyi vardı.
Aynen.
Bence öyle firma çok var. Yani teknik tarafı özellikle güçlü founding ekip çok var Türkiye'de.
Muhteşem. Muhteşem.
Ama go to market tarafı şey oluyor, biraz zor görünüyor. Tabii deneyim eksikliğinden de oluyor. Yani yapmayınca bazı şeyler gözünüzde büyüyor yani. Benim de öyleydi. O şeyi psikolojik bariyeri çıkartıp işte aynı zamanda yatırımı vesaire bulup yani o maceraya girmek isteyenlerin girebilmesini sağlamak yani aslında işte benim şu anda ilgi alanım o diyebilirim.
Şimdi yaptığım biraz oraya